Merhaba sevgili Nesine.com üyeleri. Bu geceki NBA bülteniyle karşınızdayız. Bugün için ise 4 tane karşılaşma seçtim. İlk karşılaşmamız 738 koduyla Miami Heat Utah Jazz karşılaşması. Handikaplar ilk yarı 1.5 ve 3.5'la Utah Jazz tarafında, toplam sayıda da 189.5'un açıldığını görüyoruz. Miami Heat'in eski gücünde olmadığını görüyoruz. Özellikle Dwyane Wade'in yaşadığı sakatlıklar, Chris Bosh'un tek başına kalması, zaman zaman Mario Chalmers'ın katkısı da geliyor ama hani yeterli sürekli bir katkı göremiyoruz. Luol Deng çok istikrarsız oynuyor. Bu da özellikle hücum anlamında Miami'nin bazı maçlarda hani 90'ları bile zor gördüğünü görüyoruz. Genellikle karşılaşmaları 90'lı sayılarda bitiyor. 3 haneli basamaklara da çok fazla ulaştıklarını görmüyoruz. Rakip Utah Jazz ise geçen sezonki kadronun büyük çoğunluğunu korudu ve gençler bu sezon daha tecrübeli. Şu ana kadarki performansları da zaten hani 3.5 açılmış görüyoruz burada. Geçen sene olsaydı bu handikap en az 8.5-9.5 olurdu. Ev sahibi avantajıyla Dwyane Wade'in sakatlıktan da iyi dönmesiyle Miami Heat'i bir adım önde görüyorum. Fakat hem Utah'ın çok atan bir takım olmaması hem de Miami Heat'in zaten kısıtlı hücum silahlarından dolayı savunmayı daha önde tutmasıyla ben bu karşılaşmanın 90'ların biraz daha altında ya da 90 civarında biteceğini ve maçın alt biteceğini düşünüyorum. İkinci karşılaşmam 739 koduyla Toronto Raptors Brooklyn Nets karşılaşması olacak. Handikaplar ilk yarı 6.5 ve maç sonu 12.5'la Brooklyn tarafında. Toplam sayı olarak da 197.5'u görüyoruz. Toronto Raptors gerçekten bu sezon inanılmaz oynuyor. En başta Kyle Lowry gerçekten hani bu sezonun NBA'in doğuda özellikle en iyi oyun kurucusu olarak gösteriliyor. Böyle giderse hani MVP adaylarından bir tanesi bile olabilir ki gerçekten hani şu anda doğunun ilk sırasında olarak görüyoruz Toronto Raptors'ı. Hücumda da inanılmaz oynuyorlar. Geçen sezonki daha çok tutan takım görüntüsünden bu sezon atan takım görüntüsüne dönmüş durumdalar. Maç başına 106-107 sayı atıyorlar ki gerçekten çok inanılmaz bir grafik. Savunma anlamında da iyiler. Ortalamaları 100'ün altında bu kadar çok sayı atarken maçlarını genellikle farklı kazanabiliyorlar. Rakip Brooklyn Nets ise kadro olarak fena olmasa da bir kimya sorunu yaşıyor. Çok istikrarsızlar. Toronto deplasmanında da zaten 12.5'luk bir handikap açılmış ki bu maçta handikapta da kalabilirler. Fakat benim buradaki tercihim Brooklyn'in özellikle hücumdaki performansından ötürü maçın çok da fazla yüksek sayıda bitmeyeceği yönünde. Toronto Raptors'ın savunmada özellikle Brooklyn'i düşük sayıda tutacağını bekliyorum ve karşılaşmanın alt bitmesini bekliyorum. Üçüncü karşılaşmamız 740 koduyla San Antonio Spurs Memphis Grizzlies karşılaşması. Handikaplar ilk yarı 1.5 ve toplam maç sonu 2.5'la Memphis tarafında, toplam sayı olarak da 194.5'un açıldığını görüyoruz.
Gerçekten bugün bence günün karşılaşması olarak bunu söyleyebiliriz. Batı'nın iyi iki takımı karşı karşıya geliyor. Baktığımızda Memphis'in son 5 maçını kazandığını ve daha formda olduğunu görüyoruz. Fakat San Antonio Spurs asla hafife alınacak bir takım değil. Zaman zaman asları dinlendirseler, zaman zaman sakatlık problemleri yaşasalar da gerçekten çok geniş ve iyi bir kadro. Takımdaki herkes her maç katkı verebiliyor. San Antonio Spurs'un sahasında oynamasından ötürü hani onları bir adım önde görebiliriz. Fakat ben bugün iki tarafında özellikle savunma anlamında çok ciddi bir maç çıkaracağını düşünüyorum. Gerçekten iki tarafta kolay kolay rakiplerini 3 haneli sayılara ulaştırmıyorlar. Ben maçın çekişmeli geçmesini ve alt bitmesini bekliyorum. Son karşılaşmamda 741 koduyla Portland Trail Blazers Milwaukee Bucks karşılaşması. Handikaplar ilk yarı 5.5 ve maç sonu 10.30'da Milwaukee cephesinde. Toplam sayı olarak da 203.5'un açıldığını görüyoruz. Portland özellikle bu sezon gerçekten çok iyi oynuyor. Geçen sezon gelmeyen bench katkısının da bu sezon zaman zaman geldiğini görüyoruz. Şu anda Batı'nın iddialı takımlarından bir tanesi olarak görünüyor. Özellikle evinde kolay kolay hani mağlup olmadıklarını görüyoruz. Genellikle maçlarını kazanıyor. Milwaukee Bucks ise bu sezon hani geçen sezon NBA'nin en kötü takımlarından bir tanesiyken şu anda Doğu'da playoff sıralamasında olduklarını görüyoruz. Geçen sezona göre çok çok büyük aşama kaydettiler. Belki de NBA'nin en çok aşama kaydeden takımlarının başında geliyor Milwaukee. Portland'ın evinde ne kadar iyi oynasa da ben Milwaukee'nin bu maçta Portland'a karşı direnebileceğini düşünüyorum. Handikap bana birazcık yüksek geldi. 10.5'tan Milwaukee Bucks tarafına oynanabilir. Herkese bol şans diliyorum.